Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte rahatlatıcı video gibi bir şey çekeceğiz. Uzun zamandır yoktum. 10-15 gündür. Kusuruma bakmayın, çok özür dilerim. Haydi videomuza geçelim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada 13 abone olmuşuz. Çok çok ama çok çok teşekkür ederim. Hepinizin ellerinden öpüyorum. Gözlerinden öpüyorum. Çok teşekkür ederim. Hadi videomuza geçelim. Yine de abone olup like atmayı unutmayın. Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Uf, çok güzel arkadaşlar. Çok beğeniyorum. Aa bakın. Milan gazı açtığınızda, altını açtığınızda böyle mavimsi böyle şey çıkar. Aynı onun gibi bir de ateş var. Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar bence. Kaşınıyorum ya. Yaka mikrofonu alacaktım arkadaşlar ben. Bak şu anda bakıyorum, en iyisi hangisiyse onu alacağım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar çok güzel. İlk bunu bakalım. Uf. Çok kötü. Arkadaşlar çok güzel. Abi çok güzel bir şey bu ya. Allah Allah, kolum kaşındıkça kaşınıyor ya. Neyse. Pat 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 pat. Oo. Arkadaşlar bakın, biraz böyle yapayım, biraz böyle yapayım. To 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 to. Du, du, du. Evet arkadaşlar çok güzel. Eğer serisini istiyorsanız yoruma yazın. Ben şimdi biraz susacağım, sizi rahatlayın. Arkadaşlar çok güzel. Anlatamam. Bakın ya, bakın şuna. Bak çok güzel ya. Yeşil, sarı, mavi. Şöyle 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 yapalım. Bakalım. Of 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 of. Arkadaşlar çok güzel değil mi ya? Çok güzel arkadaşlar ya. Çok güzel.
Arkadaşlar başka bir odaya geçiyorum. Buradan konuşmalar var. Bizim evde. Başka bir odaya geçeyim. Şöyle ışınlanma. Heh, tamam. Arkadaşlar ikinci bölümünü istiyorsanız kanala abone olup like atın, yoruma yazın. Tamamdır. Hoppa. Hoppa, hoppa, hoppa. Çok güzel ya abi, çok çok güzel ya. İyi bakın şimdi. Şu anda hangi renk çıkacak? Bence kırmızı, mavi. Öbürkünden kırmızı. Abi yeşil çıktı. Of, çok güzel değil mi ya? Bakın bir şuna ya. Bakın şimdi onları şöyle karşı karşıya getireceğim. Oo, yukarıya ve alta bakın. Şöyle şöyle daha güzel abi. Baksana rengi. Şimdi kendinizi rahatlayın. Biraz susuyorum. Arkadaşlar bu hani tek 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 basıyorum ya. Bunun adı da Miami olsun. Bu sefer hangi renk çıkacak? Bence bu sefer mavi çıkacak. Ya of, tekte. Helal. Bu sefer yine yeşil çıkacak. Helal. Ama mavi falan yeşil yani güzel. Çok güzel ya. Çok güzel ya.
Arkadaşlar videomuz bu kadar. Görüşürüz. Bay bay. Kanala abone olup like etmeyi unutmayın. Bunun adı dediğim gibi, ay şunun adı ne koymuştuk biz? Miami. Bunun adı da Miami. Hepinize çok teşekkür ediyorum bu arada yine tekrardan 13 abone olduğumuz için. Görüşürüz. Yorumlara ikincisinin gelmesini istiyorsanız yazın. Uf, alev aldı. Görüşürüz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.